Alabama. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Amerika'nın güneydoğusunda bulunan Alabama eyaletini inceleyeceğiz. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olup videoya like atarsanız sevinirim. Hadi videoya geçelim. Alabama eyaleti kuzeyinde Tennessee, doğusunda Georgia, güneyinde Florida ve batısında Mississippi ile sınırlanan bir eyalettir. Alabama yüz otuz beş bin yedi yüz altmış yedi kilometre kare ile yüzölçümü bakımından A B D'nin otuzuncu en büyük eyaleti olurken, nüfus olarak ise beş milyon seksen bin ile birlikte A B D'nin en kalabalık yirmi dördüncü eyaletidir. Şimdi ise eyaletin en kalabalık ilk beş şehrine bakalım. Huntsville iki yüz yirmi bin sekiz yüz elli dört kişilik nüfusu ile eyaletin en kalabalık şehri olurken, eyaletin başkenti Montgomery ise yüz doksan altı bin on nüfusu ile ikinci sırada yer alıyor. Üçüncü sırada yüz doksan iki bin beş yüz elli yedi nüfusu ile Birmingham, dördüncü sırada yüz seksen iki bin altmış sekiz nüfusu ile Mobile yer alırken, beşinci sırada ise yüz bir bin dokuz yüz kırk yedi nüfusu ile Tuscaloosa yer alıyor. Eyalette yaşayanların ırkına baktığımız zaman eyaletin yüzde altmış yedisini beyaz Amerikalılar, yüzde yirmi yedisini siyahi ve Afro-Amerikalılar, yüzde dördünü ise İspanyollar ve Latinler oluşturuyor. Eyalette yaşayanların yüzde seksen altısının Hristiyan olduğu bilinirken diğerlerine dair bir bilgi bulunmamaktadır. Şimdi ise eyaletin iklimine bakalım. Eyaletin ortalama sıcaklığı on sekiz derece, kar yağışı az görülüyor ve ılıman bir iklime sahip. Eyalette yıllık hane geliri yetmiş altı bin dolar. Şimdi eyaletin en kalabalık şehri olan Huntsville'deki bir kiralık eve bakalım. Bu ev şehir merkezine arabayla on bir dakika uzaklıkta, üç oda, iki banyo, böyle bir mutfağa sahip, yüz kırk dokuz metrekare, güzel bir balkona ve böyle bir garaja sahip. Bu evin kirası aylık iki bin dolar. Satılık evlerin fiyatını merak edenler için bölgede ortalama ev fiyatı görselde gördüğünüz gibi. Aylık ısınma, elektrik, su gibi sabit giderlere baktığımız zaman normal bir ev için ortalama fatura üç yüz dolar tutuyor. Şimdi gelin daha demin gördüğünüz kiralık eve arabayla on iki dakika uzaklıkta olan Walmart marketindeki bazı gıda fiyatlarına bakalım. üç buçuk litre süt iki dolar doksan iki sent, otuz altılı yumurta iki dolar doksan dört sent, bir kilogram elma üç dolar kırk iki sent, bir tane karpuz sekiz dolar kırk sekiz sent, bir tane kavun iki dolar seksen sekiz sent, bir kilogram muz bir dolar yirmi dokuz sent, bir kilogram patates iki dolar elli sekiz sent, bir kilogram soğan iki dolar seksen sekiz sent. Walmart'taki bazı gıda fiyatları bu şekilde. Eyaletin en kalabalık şehri Huntsville, yaşanılırlık bakımından yüz üzerinden seksen iki puan almış. Peki siz Alabama'da yaşamak ister miydiniz veya hangi şehrinde yaşamak isterdiniz?
Alabama hakkında sorularınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla cevaplamaya çalışacağım. Videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmayınız.